Merhaba, Nina'nın lezzetlerinden fırın sütlaç tarifi. Bu sütlaç tam kıvamıyla ve tam ölçüsüyle yiyenlerden gerçekten tam not alıyor. Malzeme listemizi buraya iliştiriyorum. Hemen yapımına başlayalım. 1,5 yemek kaşığı pirincimizi 1,5 su bardağı suyla güzelce haşlamaya bırakalım. Pirinçlerimizin diri kalmaması gerekiyor. Şayet haşlanmadığını görürseniz biraz daha su ilave ederek iyice haşlanmasını sağlayabilirsiniz. Bu kıvama geldikten sonra üzerine 1 litre sütümüzü ekleyip güzelce karıştıralım. Sütümüz kaynamaya başladıktan sonra 130 gram ya da 1 su bardağından bir parmak eksik şekerimizi kaynayan sütümüzün içerisine aktaralım. Ve daha sonra yarım su bardağı su, 2 yemek kaşığı nişasta ve 1 yumurta sarısını güzelce çırpalım ve yavaş yavaş sütlacımıza ilave edelim. Topaklanmaması için sürekli yavaş yavaş karıştıralım. Sütlacımız kıvam aldıktan sonra kapatmaya yakın içerisine 2 paket vanilyamızı ekleyip güzelce erimesini sağladıktan sonra sütlacımızın altını kapatalım ve 5-6 dakika kadar dinlendirdikten sonra fırın kaplarımıza eşit şekilde sütlacımızı bölüştürelim. Fırın tepsisine koyalım ve kapların yarısına gelecek kadar soğuk su koyduktan sonra önceden ısıtılmış 200 derece fırında alt üst pişirme ayarında üstü kızarana kadar kontrollü bir şekilde sütlaçlarımızı pişirmeye bırakalım. Ve harika tam kıvamında fırın sütlacımız yemeğe hazır. Bakın bir gün dinlendirdikten sonra bile bu şekilde kıvamı sallanıyor. Çok katı kıvam olduğu zaman sütlaç gerçekten hoş olmuyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.